Ve biliyorum ölüm füceten gelecek. Ne zaman geldiğini bilmem. Hiç kimse bilmez. Eğer bilse bir ay sonra, bir sene sonra ne kadar hazırlayacak kendini ona. Bilmez. Hiç kimse bilmez. Böyle olduğu için ancak İmam Ali gibi radıyallahu teala anhu diyor, şimdi ben kıyamette olursam da bu amelimden fazla yapamam diyor. İnsan pişman oluyor ya. İnsan öldükten sonra amel yapmak için pişman oluyor. Keşke şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım, böyle yapsaydım diyorlar. Ama İmam Ali diyor, eğer şimdi ben ahirete gitsem de dahi bu yaptığımdan fazla yapamam diyor. Diyeceksin nasıl yapmaz? Bir tane örnek söyleyeyim size. Annemiz Fatime'ye diyordu radıyallahu teala anhuma. Ya Fatime, yemeğimizi sulu yap, kuru olmasın, çiğnemeye muhtaç olmasın. Çünkü kuru olduğu zaman çiğnemekte 50 tesbihimiz, 50 zikrimiz eksik kalıyor. Bakın. Yani demek hiç durmuyorlardı. Devamlı Allahu Zülcelal'in zikriyle meşgul idiler. Yemek kuru olursa çiğnemeye muhtaçtır. O çiğnemekle meşgul olduğumuzdan dolayı 50 zikrimiz, 50 Subhanallah, la ilahe illallah hangisi ise eksik kalacak diyor. Sulu olursa hemen yiyeceğiz, bitecek. İşte onun için diyordu, eğer ben şimdi ölürsem, kıyamette olursam da dahi bundan fazla yapamam. <sighs> Üçüncüsü, biliyorum bir milim de dahi Allahu Zülcelal'in gözünden kendimi gayb edemem. Daima Allah bana bakıyor. Nerede olursa olayım.
Öyle olduğum için Allah'tan haya ediyorum. Allah'tan utanıyorum. İşte böyle insan düşündüğü zaman çok çok ameller yapacaktır. İşte düşünmüyoruz. Böyle hep gafletle vaktimizi geçiyor. İnsan öldüğü zaman pişman olacak ama iş işten geçiyor. Fırsat kalmıyor o zaman.